Orkun Yazgan'la spor gündeminin tam zamanı.
Herkese merhaba, Podcast Dinle'ye hoş geldiniz. Ben Orkun Yazgan, MediaMarkt'ın katkılarıyla birlikteyiz. Aykut Kocaman röportajımızın ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Şimdi Dzeko'dan başlayalım. Fenerbahçe'nin son dönemde o merkez oyuncu. Hem gole katkısı var hem oyuna katkısı var ön grupta. Birkaç cümleyle Dzeko, sonra da Icardi diyeceğim.
Yani benim kişisel transferinden evvel en azından dost sohbetlerinde konuşurken böyle bazı Fenerbahçelilerle beklentilerimin üzerinde gözüküyor bir performans.
Evet.
En önemli tarafı oyunculuk olarak değil tabii bu performans. En önemli tarafı bu cümle için söyledim bunu, oyunculuk tarafı değil etken.
Liderlik.
Oyunculuk, liderlik evet.
Evet.
Ve yani kulüp aidiyeti demek lazım, takım aidiyeti demek lazım.
Kesin.
Yüksek gözüküyor. Zaten ikisi bir araya gelince o kaliteyle bu duygu bir araya geldiği zaman çok önemli katkı. Yani şu ana kadar en azından söylemek gerekirse çok ciddi bir katkı verdi. Fenerbahçe'nin saha içindeki gücünü büyüten oyunculardan bir tanesi oldu.
Hemen Icardi diyelim.
Kalitesini. Yani Icardi için daha evvel de seninle şey yaptığımızda konuşmuştum.
Evet.
Icardi başka bir seviyeyi gösterdi Türkiye'de. Hem oyuncu kalitesi olarak hem de bir oyuncunun bir kulüple ve hatta bütün ülke demek lazım bir bağlantı kurma hali, bütünleşmesi, bağlantı kurma hali olarak çok farklı bir seviyeyi gösterdi.
Bütünleşmesi. Tamam.
Uzun zamandır yani oyunculuğundan bahsetmeye gerek yok. Şu andaki bir formsuz bir dönem yaşayabilir.
Evet.
Ama esas olan sahadaki o varlığı, topu kaleye sokma becerisi ama bütün bunların ötesinde biraz evvel Dzeko için söylediğimi belki biraz daha fazlasıyla çünkü daha uzun zamandır Türkiye'de.
Kesinlikle.
Muazzam bir takım aidiyeti, hem meslek, hani meslekte biraz daha ufak tefek de olsa bir tartışılabilir ama özellikle takım aidiyeti çok yüksek. Bütün arkadaşlarıyla beraber kurduğu o ilişki, bütün takımı sahanın içine katma çabası çok önemli ve saygıdeğer.
Evet, yavaş yavaş podcast'inde de son bölüme yaklaşıyoruz. Aykut Kocaman'la futbol sohbetimiz, biraz da hayat sohbetimiz devam ediyor. Hocam çok önemli bir oyuncu, özel bir oyuncu soracağım. Yıllar önce birlikte de çalıştığımızda Konyaspor Shakhtar Donetsk maçı vardı. Ben hakikaten ağzım açık izlemiştim Fred'i. Sonrasında İngiltere'ye gitti. Hatta bir dönem siz de Fenerbahçe'de olduğunuzda acaba gelebilir mi de vardı ama o zaman tabii çok yüksekti oyuncu. Gerçekten hani bir oyuncu bu kadar etkiler mi? Etkiliyor gibi gözüküyor gerçekten. Yani hem bağlantı oyuncusu hem gole katkısı var hem ekstra işler yapıyor hem her yerde. Ben şöyle pası atayım, yani 8+3 kuralı var bizde. Ben 8+3 bir de Fred'ler var. Yani bir de Fred gibi görüyorum.
<laughs>
Gerçekten yani yeni futbolun, elit futbolun çok özel oyuncusu diye ben naçizane pası atayım size.
Şöyle başlayayım Orkun. Ben antrenörlüğe ilk başladığım dönemlerde ondan sonraki süreçte de bu duygum ve devam etti. Aynı bir şekilde bu duygumu düşünce halinde iletmeye çalıştım çeşitli vesilelerle. Bir oyuncu çok yani önemlidir. Tabii ki her oyuncu çok önemli ama hani olumlu anlamda da olumsuz anlamda. Olumsuz anlamda bazen bir oyuncu pek çok şeyi karıştırabiliyor kapasitesini olursa olsun ama olumlu anlamda çok böyle geliştirme olsa da olur, olmasa da olur. Yani takım bütünlüğü her zaman biraz daha öne çıkar diye düşünerek başlayanlardandım ama yaşadığım günler, Yaşadığım maçlar, dönemler ve benzerleri bir oyuncunun bazen çok çok önemli olacağını gösterdi.
Tabii, tabii, tabii.
Bazen böyle bir resmin en önemli parçası eksik bakıyorsun.
Tam evet.
Bazen tam oraya oturuyor ve tamamlayıcı oluyor. Onu da gösterdi. Çeşitli vesileler gösterdi.
Hı hı.
Şu anda dışarıda olmama rağmen dışarıdan oyuna bakarken, özellikle Fenerbahçe özeline de bakarken Fred zaten kendi pozisyonunda dünyadaki önemli oyuncularından bir tanesi.
Hı hı.
Yani bırak şey, yani bir taraftan yani kendi pozisyonunun en önemli oyuncularından bir tanesi ama onun da ötesinde bir ne diyelim şey sağladı Fenerbahçe'de, uyum sağladı.
Tabii, tabii. Tabii, tabii. Uyum oldu. Adaptasyon oldu, uyum oldu. Evet.
Yani Fenerbahçe zaten çok başarılı bu sene ilk defa, yani ilk defa demek lazım, çok başarılı transferler yaptı. Doğru transferler yaptı. Sezon başında bu belliydi. Ancak bu doğru transferler bile Fred olmasa hakikaten eksik kalacakmış. Ben sezon başında yine çevremde böyle bazı Fenerbahçelilerle sohbet ederken, konuşurken harika transferler olarak gözüküyordu. Gördüğümü söylemiştim yani o zaman. Ama Fred bu harika transferleri kaleci, savunma, bir de ön taraf olarak bakarsak tam merkezinde işleyen bir dişliler haline getirdi Fenerbahçe yönetimi bu transferlerle. Fakat ana dişlinin Fred olduğu çok net gözüküyor. Olmadığı zaman ciddi anlamda topun akışında bir yavaşlama oluyor. Bu yavaşlama da özellikle öndeki o potansiyeli yüksek, becerisi yüksek oyuncuların biraz daha özellikle rakip savunmalar tarafından kolay önlem alınır hale gelmelerine, çünkü darbeler başlıyor, yakınlık başlıyor, hale getiriyor. Bu anlamda da Fred sadece çok hani harika bir oyuncu olmanın ötesinde Fenerbahçe içinde öyle bir yere oturdu ki vazgeçilmez bir oyuncu pozisyonunda gözüküyor. Sağlıklı olmasını diliyorum.
Evet.
En önemli tarafı o.
Bir de merak ettim, Fred ismine de çok yakın Ferdi. <laughs> Onun aynı isim. Şimdi bunu siz sorarken aklıma geldi.
Evet. Aslında haksızlık yapmayalım.
Aynı harfler var.
Evet Orkun, haksızlık yapmayalım.
Evet.
Fred'e sorduğun için Fred'den girdim ben ama Ferdi de bu sene Fenerbahçe'yi Fred'le beraber fazla oynatan oyunculardan bir tanesi.
Evet. Onunla bitirelim yani. Evet. Abi bu gelişimi ilk geldiğinde daha açık oyuncu, kanat oyuncusu, ekstra işler yapan, biraz kırılgan oyuncu.
Gerçekten sağ. Evet.
Bu gelişimi bekliyor muydunuz ve son durumu?
Kesinlikle, kesinlikle beklemiyordum.
Evet. Evet.
Yani çok net, yani kesinlikle beklemiyordum. Hele bu seviyeyi asla hiç düşünmemiştim. Ancak futbolda iradenin, çalışmanın, oyuna özellikle hani kapasiteli bir oyuncuysan eğer, biraz da mesleğine saygı duyuyorsan, gelişmeye de açıksan neler olabileceğini gösteriyor. En azından ben kendi adıma bunu söyleyebiliyorum. Bu seviyeyi Ferdi için düşünmemiştim. Ama bugün için şunu söyleyebiliyorum. Bugün için değil, hatta bayağı bir uzun zamandır.
Hı hı.
Fenerbahçe'yi Fred'le beraber şu anda fazla oynatan oyunculardan bir tanesi. Müthiş problem çözme yeteneği var. Çok kolay hızlanabiliyor. Maçın her anında o gücünü tutabiliyor. Yani bu da bakımlıkla ilgili bir olay. Çünkü hiç aslında alışık olmadığı yerler, yani futbola başlarken alışık olmadığı yerler.
Tam tersine gitti. Sağ açık geldi, sol bek oyun.
Daha top ayağıma gelsin de oynayayım diye yetiştirilmiş tipte bir oyuncu ki tam da o ülkeye geldi.
Kesinlikle.
Yani hani o tip oyuncuların, anlatabiliyor muyum?
<laughs> Tabii sivrildiği tabii.
Tam evet, ama burada tam tersini gösterdi. Topu alıp taşıyor, adam eksiltiyor, doğru zamanda, doğru koşular ve paslar ve Fenerbahçe'yi fazla oynatıyor. Yani bir oyuncu için daha önemli ne söylenebilir? Bir takımı fazla oynatıyor demeden daha fazla ne eklenebilir üstüne bilmiyorum.
Tabii. Peki 8 artı 3 artı Fred artı Ferdi diyelim. Bir de Kerem'i de Galatasaray'dan özellikle Icardi'nin biraz düşüşte olduğu bu dönemde ayakta tutan oyunculardan bir tanesi.
<laughs>
O da üzerine koyuyor sürekli. Avrupa'da çok iyi işler yaptı. Çok iyi bitirişleri var, golleri var. Birkaç cümlede Kerem için, Aktürkoğlu için alalım.
Aynen öyle, aynen öyle. Özellikle geçen sezon Kerem'in yön bulmaya çalıştığı bir sezondu. Icardi inanılmaz bir şekilde ona öncülük ettiği gibi gözüküyor. Müthiş bir uyum sağladılar ve Kerem gol atmak kadar attırmanın da ne kadar değerli, güzel ve haz verici bir şey olduğunu bence gözlemledi. Bununla beraber özellikle o topu aldıktan sonraki süreçte kafası yukarıda uyum sağlayacağı bir Icardi, alışveriş yapacağı bir Icardi bulunca oyununu hep geliştirdi. Yani bu sene ufak tefek Şampiyonlar Ligi'nin de getirdiği, özellikle oyuncu planlamasının da yarattığı bazı handikaplar oluştu, dezavantajları oluştu. Fakat onları da yıkacak gibi gözüküyor. Özellikle yani Ferdi ile beraber şunu söylemek lazım. Şu anda Kerem'in de biraz evvel Ferdi için söylediğim gibi gelişirken özellikle oyuna karşı aidiyetini yükseltirse, yani şeyi yüksek, potansiyeli çok yüksek bir oyuncu.
Evet.
Çok daha fazlasını yapılacak kapasiteye sahip.
Peki. O zaman son olarak da bir bonus sorum var. Özellikle Ali Koç bu antrenör seçimi döneminde işte yerli hoca olacak filan bir takım kriterlerle bir İsmail Hoca'dan bir sizden bahsetti gibi olmuştu. O dönemki bir beyanatınızda İsmail Hoca hak etti demiştiniz. Öyle de gelişti. Ve sonrasında işte bu noktaya kadar geldi. Yani eleştirileri de göğüsleyecek kadar çok <laughs> galibiyet aldı arka arkaya. Yani ve büyük bir seriyle geldi. 2023'ü tamamlıyor. İsmail Hoca'nın ne gibi zorluklarla karşılaşabileceğini düşünüyorsunuz? Bu seviyeleri çok yaşamış bir teknik adam. Aynı zamanda birlikte çalıştınız, birlikte şampiyonluğunuz var, Avrupa yarı finali var, kupalar var. Aynı zamanda da aynı takımda top oynadınız. O yüzden onunla ilgili sözlerinizle ve değerlendirmenizle bitirmek isteriz. Zaten sizin sözlerinizle onun hakkı diyerek zaten hakkını teslim etmiştiniz başlarken.
Ya öyle olmalıydı zaten, öyle de oldu.
Evet.
Doğrusu o doğrusu oldu. Ve aynı zamanda da neden o zaman hakkı, yani hakkı derken neyi kastettiğimle şu anda yaşananlarda en azından şimdilik örtüşüyor gibi gözüküyor.
Evet biraz. <laughs> Epey.
Son derece başarılı gidiyor. Yarın karşılaşacakları en büyük zorluk hem onun için hem Okan Hoca için. Yani iki tane yukarıda giden insan için.
Tabii tabii tabii. Öyle yapalım.
Ama Okan Hoca'nın bu anlamda biraz daha artık avantajı var. Geçen sezondan kalan olan kredisi çok yüksek.
Kredisi.
Ama Fenerbahçe'de çok uzun yılların getirdiği, Fenerbahçe için özellikle uzun yılların getirdiği artık bir gerilim var.
Hı.
Şampiyonluk arzusunun yarattığı bir gerilim var.
Hı.
Burada yaşanacak, işte geçenlerde Fred'in olmadığı dönemde özellikle arka arkaya hem Avrupa Konfederasyon Ligi'nde hem Türkiye Ligi'ndeki alınan sıkıntılı skorlardan sonra oluşan hava tekrarlanırsa tabii İsmail Hoca'nın kontrol etme kapasitesi, yeteneği, gücünü yani bu gerilimin gerilimle beraber biraz daha şey yapabilir, zorlayabilir geleceğini.
Zorlayabilir.
Temenni etmiyorum bunu. Yaşanacak en büyük Yani sıkıntı anlamındaki şey bu olabilir. Onun dışında ben bazen arkadaşlarımla otururken işte şöyle konuşuluyor, böyle konuşuluyor. Hemen şeyi gösteriyorum. Özellikle bir bazı uygulamaların, sportif karşılaşma uygulamalarının şeyleri vardır ya. Her taraf yeşille dolu Fenerbahçe'nin şu anda karşısında. Yani daha bir yani başka bir antrenör hani ya ne yapabilirdi diyorum yani hani başka bir antrenör.
Evet. Galibiyet yani. Yemyeşil.
Tamam hani bir takım şeyler var. Futbol çok muğlak, çok soyut, yoruma çok açık bir oyun olduğu için hiçbir şey söyleyemiyorsun yani hani ya şöyle ol ya tamam ama yani şimdi ne yapacağız yani nereden ölçümleyeceğiz yani bunu başka türlü diyerek bir şeyleri anlatmaya çalışıyorum.
Bir karne var ama en sonunda.
Son hakkıydı. Son derece de başarılı. Umarım aynı şekilde devam eder.
Podcast'inde de teknik direktör Aykut Kocaman'la birlikteydik. Hocam hem sizin hem sevdiklerinizin hem can dostlarınızın yeni yılı kutlu olsun. Yeniden görüşmek üzere.
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler.
Hoşçakalın. Evet, böylelikle Aykut Kocaman röportajımızın, futbol ve hatta hayat sohbetimizin sonuna geldik. Herkese mutlu yıllar, mutlu seneler diliyorum. Yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Elektronik alışverişin uzmanı MEDIAMARKT Orkun Yazgan'la spor gündemini sundu.